Evet sevgili öğrenciler, lys 2017 matematik sorularıyla birlikteyiz. Sorular öğrencilerimden edindiğim sorular, belki bazıları da eksiklik olabilir. Ona göre biz şimdi bize iletilen soruları çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuz kök 48 artı kök 75 bölü kök 108 eksi kök 27. Çok kolay bir aslında YGS sorusu, LYS'de de sorulmuş. Hemen 48, 75, 108 ve 27'yi kökten çıkacak şekilde yazarsak mesela kök 48 yerine 16 çarpı 3 artı kök 75 yerine 25 çarpı 3 bölü 108 yerine 36 çarpı 3 eksi 27 yerine 9 çarpı 3 yazıyorum. Ve bunu kök dışına çıkarıyoruz. 16 4 diye çıktı. 25 5 diye çıkar. Bölü 36 6 diye çıktı. Eksi 9 da 3 diye çıktı. 9 kök 3 yukarısı yapar. 6 kök 3'ten 3 kök 3 çıkarsa 3 kök 3 olur. Kök 3'leri gönderiyorum. 9 bölü 3'ten 3 olur. LYS sorularımızın ilki. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Faktöriyel sorusu. Bu da gayet kolay bir soru. Yine dediğim gibi YGS'de sorulacak bir soru aslında. 6 faktöriyeli aynen yazıyorum. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 faktöriyel yazıp alttaki 4 faktöriyeli de 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel diye yazarsam üst tarafı 6 faktöriyel parantezine alıyorum. Burada 1 kaldı. Artı burada 7 kaldı arkadaşlar. Alt tarafta da 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Şuradan devam edersem 6 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel yazıyorum. Neden derseniz altta da 4 faktöriyel olduğu için bunlar sadeleşsinler diye. 4 faktöriyelin birini de açıyorum. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazıp gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 4 faktöriyelleri gönderdim. 2 çarpı 4 8. Bu 8 de sadeleşti. 3 ile 6'yı sadeleştirdim. 2. Yukarıda 2 ile 5 kaldı. Çarptım 10. Aşağıda zaten hiçbir şey kalmamış. Cevabımız 10'dur arkadaşlar. Başka bir LYS sorusuyla devam ediyoruz. 60'ın karesi çarpı 3 bölü 15'in küpü. Yine az önce söylediğim gibi gayet kolay bir soru ve yani dediğim gibi YGS sorusu aslında. 60 çarpı 60 yazayım. 60'ın karesini. Bunu da 15 çarpı 15 çarpı 15 yazayım. 15'in küpü.
Sorularda belki eksiklik olabilir. Tekrar ediyorum. Öğrencilerden aldığımız sorular ÖSYM daha soruları yayınlamadığı için. 15 ile 60'ları sadeleştirdim iki tane. Bir tane 15 kaldı. Bunu da 3 ile sadeleştireyim. 1 olsun. Burada da 5 olsun. 4 kere 4 yukarıda 16. Aşağıda da 5 kaldı. Cevabımız bu kadar basit. 16 bölü 5 olur arkadaşlar. Yine her seferinde söylemeyeyim. Kolay bir soru. Burada ben şu kesri 9 bölü 9 ile çarpayım. Sonuçta onun değeri değişmez. 1 ile çarpmış gibi olurum. 9 bölü 9 1 olduğu için. Hem 5 ile hem 25 bölü 9 ile çarpacağım. 5 kere 9 45 yapar. 9 ile çarptığımda bunlar sadeleşirse 25 kalır yukarıda. Aşağıda da 9 ile 3 sadeleşirse 3 kalır. Yani 9 çarpı 2 bölü 3'ten şunlar gider. 2 kere 3 6 olacak. 9 25 45'ten acele etmeyelim. Şuradaki 1 bölü 3'ü unuttuk. Onu yazayım yerine. 45'ten 25 çıktı. 20 bölü aşağıda kalan 2 ile 3'ü çarptım. 6 eksi 1 bölü 3. 2 ile genişletip 20 eksi 2 bölü 6 yazıyorum. Sonucu da şuraya yazıyorum. 18 bölü 6'dan cevabımız 3 olur arkadaşlar. Bunu payda eşitleyerek 5 kere 9 45 eksi 25 bölü 9'dan da devam edebilirsiniz. Ama ben bunu tercih ediyorum. 9 bölü 9 ile çarparsam 45 eksi 25 bölü burası da 6 olur. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Oran orantı sorusu. Yine kolay bir soru aslında. Ben burada şunu tercih ediyorum. A artı C bölü B artı 2C bölü B'ye eşitmiş. A bölü B de C'ymiş. Yani bize C'nin değerini vermiş aslında. Götürüp burada C yerine ne yazalım arkadaşlar? A bölü B. O zaman A artı A bölü B bölü B artı 2 eşittir. C yerine A bölü B bölü B oldu. Şurayı düzenlersem AB artı A bölü B bölü B artı 2 eşittir. Burası A bölü B kare olur. Şuradan devam ediyorum. Üsttekini aynen yazıp alttaki B artı 2 bölü 1 ters çevirirsem 1 bölü B artı 2. Yani yukarıya aynı zamanda A parantezini alayım. B artı 1 bölü B'nin yanına B artı 2 gelecek. Eşittir A bölü B kare oldu arkadaşlar. A'ları gönder. B'lerin birer tanesini gönder. Kalanlar arasında içler dışlar yapıyorum. Bir tane B kaldı. B kare artı B yaptı. Burada da B artı 2 1 kalmıştı.
B'leri gönderdim. B kare 2 ise B buradan artı eksi kök 2 olur. Her iki tarafın karekökünü alırsam bunlar gider. B artı eksi kök 2 olur. Bize pozitif olur mu negatif olur mu sordu. Öğrenciler tarafından bu iletilmediği için bu şekilde bırakıyorum. Hangisini sormuşsa onu işaretliyoruz arkadaşlar.